Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube'a ilk videomu atacağım. Isıtma ve soğutma adına birçok konuya değineceğiz bu kanalda. Tabii ki sizlerin de sorularına yanıt vermek adına buradayım. Bugünkü konumuz doğal gazlı evlerde en çok yaşanan sıkıntılardan bir tanesi radyatörün ısınmaması. Ee, bu konuda ne yapacağız? Öncelikle radyatörlerimizin vanalarının açık olup olmadığını, kapalı mesela bizim vana şu anda. Vanamızı açıyoruz sola doğru, artı yönüne doğru. Şu an vanamız tamamen açık. Alt vanamızı kontrol ediyoruz. Alt vanamız da tamamen açık. Şöyle düşünün. Radyatörünüzün eğer yarı bölümü ısınıyor, yarı bölümü ısınmıyorsa veyahut tamamen ısınmıyorsa veyahut üst taraf ılık, az, alt taraf biraz daha ona göre nazaran soğuk sıcak arası bir şeyse, yani kısacası randımanlı bir ısı yoksa eğer radyatörünüzde, ne yapıyoruz biz burada? Öncelikle şöyle bir hava alma purjörü temin etmeniz gerekiyor. Bunu internetten, su tesisatçılarından, doğalgaz tesisatı yapan ustalardan, firmalardan temin edebilirsiniz veyahut en kötü ihtimalle internetten temin edebilirsiniz. Şimdi öncelikle kombimizin öncelikle kombimizin su basıncına bakalım. Biz dairemizde Alarko'nun Sereden Super Plus çift yoğuşmalı kombisini kullanıyoruz. bir nokta beş su basıncımız gayet normal. Şimdi yapacağımız işlem, az önce bahsettiğim üzere böyle bir hava alma purjörüne sahip olmanız gerekiyor ki peteğinizin havasını alabilirsiniz. Biliyorsunuz radyatörlerin, radyatörlerin sol üst köşesinde böyle bir hava alma purjörü yer almaktadır. Az önce bahsettiğim anahtarımız, alyan ağzımızı şöyle bir plastik kap veyahut da bez yardımıyla su akacak çünkü. Sola doğru çevirip açtığım takdirde bakın şu anda su geliyor, görüyorsunuz. Eğer hava olmuş olsaydı radyatörde, ısınma sıkıntısından dolayı hava olmuş olsaydı eğer, buradan su, su yerine hava sesi gelip fıs diye ses çıkarırdı. Fakat şu anda bizim radyatörümüzde hava olmadığı için direkt su geldi. Farz edelim ki sizin dairenizde hava var. Burayı açtınız benim yaptığım gibi. Hava sesi geldi. Bekliyorsunuz bu şekilde su gelene kadar. Su geldikten sonra da tekrardan sağa doğru çevirip kapatıyorsunuz. Ne yapmış olduk? Bu şekilde radyatörümüzün havasını almış olduk. Bu işlemi yaptıktan sonra şuraya koyalım kabımızı. Bu işlemi yaptıktan sonra kombimizin su basıncını kontrol ediyoruz.
bir nokta beşte hava alınca bir nokta dörde düşmüş. Farz edelim sizin su basıncınız daha da aşağı düştü. Bütün kombilerin altında şu şekilde mavi küçük bir musluk var arkadaşlar. Ha, e, su basmak için ne yapıyoruz? Bu musluğu sola doğru çevirip açıyoruz. Bakın bir nokta dört, bir nokta beş, bir nokta altı oldu. Gayet normal şu anda. Ben geri kapatıyorum sağa doğru bunu. Ee, bu şekilde arkadaşlar hava alma işlemi. Bundan sonraki işlemlerde, bundan sonraki şeylerde size şöyle söyleyeyim. Buna benzer videolar çekmeye devam edeceğim. Sizler de evinizde yaşadığınız doğalgazla ısıtma ve soğutma ile alakalı yaşadığınız sıkıntılarda yorumu belirtirseniz, videoyu da beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Ee, hepiniz, hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Görüşürüz.